Herkese selam dostlarım. CoinCim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hepinize güzel pazarlar diliyorum. Luna Lunc tarafında destek direnç noktaları ve alım fırsatı var mı? Bunları konuşalım. Altcoin'lerde bildiğiniz üzere hareketlilik başladı. Bitcoin tarafında da özellikle kırk iki bin dolar bandı yukarısında e, seyretmesinden kaynaklı altcoin'lerde e, hemen hemen ciddi hareketler görülüyor. Lunc'ta da yine E, hareketlilik mevcuttur arkadaşlar ve e, belki de son alım fırsatı, uzun vadeli yatırımcı için son alım fırsatı diyebiliriz. E, hem Lunc hem Bitcoin tarafında tabi detaylar var, detayları aktaracağız. E, haftanın kritik gelişmeleri neler bildiğiniz üzere ayın otuz birinde e, Fed Başkanı Jerome Powell'dan da açıklamalar gelecek. Hepsini bu videoda konuşacağız. Şöyle arkanıza yaslanın, güzel dolu dolu bir video sizleri bekliyor inşallah. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam abone olup videoyu beğenmeniz arkadaşlar, yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeniz. E, ufak da bir hatırlatma yapalım. B C T Coin ön satış lansmanını gerçekleştiriyor. beş gün sonra on birinci koşusu bitiyor arkadaşlar. Ve her koşuda fiyat bandı artıyor. Şu anki fiyattan değerlendirmek isteyenler beş gün içerisinde şu anki fiyattan değerlendirebiliyorlar. Nasıl alınır? E, linkini aşağı bırakırım. Detaylı inceledik projeyi. O linki de aşağıya bırakacağım. Yatırım tavsiyesi tabii ki de değildir. Şimdi öncelikle Bitcoin ile başlayacağız. Çünkü Bitcoin tarafında açıkçası artık e, son alım fırsatları mevcut diyebiliriz. Uzun vadeli yatırımcı özellikle boğa sezonunu düşünüyorsa E, ikili tepe olacağını düşünüyoruz arkadaşlar bu boğa sezonunda. Yani bir buçuk yıl gibi bir süreç olacak boğa sezonu. Bu tabii ki de bir buçuk yıl boyunca sürekli yükselen grafik anlamına gelmiyor. Bir buçuk yıl boyunca sürebilecek bir boğa sezonu e, senaryosu mevcuttur ve bu boğa sezonunda da yine ikili tepe, yani iki kere pump, e, hype noktası yakalayacağını düşünüyoruz. E, bu noktalar seksen bin dolar ila yüz bin dolar üstüdür arkadaşlar Bitcoin için. Özellikle halving'den sonra ilk tepeyi atmasını düşünüyoruz. Halving'e kadar da elli bin dolar bandı yukarısına çıkacağına inanıyoruz. Onu söyleyelim. Ee, bu boğa sezonu gerçekten de iki senedir ektiğimiz hasatları biçme sezonudur arkadaşlar. Yani bu sezon iki bin yirmi dört şu an içinde olduğumuz ve iki bin yirmi beş yılına da yansıyacak olan boğa sezonunda bu artık hasatlarımızı, ektiğimiz hasatları biçeceğiz. Karlarımızı alacağız. O yüzden bir buçuk yıl ve iki yıl gibi uzun vadeli bir planlama varsa e, önünüzde, çok soruluyor çünkü bu noktalardan Bitcoin alınır mı? Evet, alınır görünüyor arkadaşlar. Hem indikatörler zaten alınır yakın, hem de uzun vadede bir buçuk iki yıl gibi bir süreçte Bitcoin tarafında alım gerçekleştirilebilir eğer uzun vadeli yatırımcıysanız. E, burada otuz sekizi test etti aşağı yönlü, otuz altıyı deneseydi belki işin rengi değişebilirdi ama otuz sekizden güzel bir tepki aldı. An itibariyle Geldiği nokta kırk iki bin beş yüz ve burada biz baktığımızda dört saatlik grafiklerde arkadaşlar önünün açık olduğunu görüyoruz. Yani burada belki bir ihtimal kırk dört bin beş yüzlere kadar zorlayabilir. Yani burada hemen hemen şu anki seviyesinden yüzde beş bir artış önümüzdeki saatlerde gösterebilir. Bilginiz olsun. Zaten kırk beş bin ve kırk sekiz bin dolar arası çok önemli bir şey söyleyeyim. kırk beş ve kırk sekiz bin dolar arası arkadaşlar Bitcoin'de kırk beş kırk sekiz bin dolar arası altcoin'leri ciddi ölçüde şaha kaldırır. Çünkü spot E T F'lerde bildiğiniz üzere kırk sekiz bin kırk dokuz binleri görünce altcoin'lerde nasıl etki olmadı? Ama şu anki yükselişte altcoin'lerde etki olacaktır. Böyle bir yükselişte özellikle Luna Lunc'a da bunun yansıyacağını düşünüyoruz. Gelelim Lunc tarafına, alım var mı ile başlayalım. Evet, alım, ciddi bir alım var Lunc tarafında. Ee, balinalar aldığını söyleyelim. Lunc balinaları aldı, Bitcoin balinaları alıyor. Onu söylemeyi unuttuk bu arada. Lunc balinaları alımı yapıyor. Lunc'ta peki hocam senaryo ne olur? Lunc için önce kendi özelindeki senaryolara bakalım. Şöyle bir çizelim arkadaşlar. Kendi özelindeki senaryolara bakalım. Şubat ayında yakım geliyor. Yakım gelecek. Birinci olarak hareketi getirebilir. İkinci olarak Şubat ayında yeni projeler Chris Amani Terra C E O'su tarafından yayınlanacak ve Şubat ayı içerisinde yine hareketliliği tetikleyebilir. Üçüncü olarak Şubat ve Mart'a da sarkabilecek olan Do Kwon süreci de yine kendi içinde Lunc'un hareketlilik getirebilir. Peki Bitcoin bazlı nasıl hareketler gelir? Bitcoin'in kırk beş bin dolar ve üst seviyelerine tutunması Lunc tarafında arkadaşlar, şöyle yapalım, kırk beş bin dolar ve üst seviyelerinde tutunması Lunc tarafında üç sıfır on yediye kadar bir hareketlilik getirebilir. Bakın onu söyleyelim. kırk beş bin ve üst seviyeleri e, Lunc'ta üç sıfır on yediyi getirecektir. Hatta sıfır üç sıfır on üçü de çok rahat kırdırabilir. Lunc tarafında e, Bitcoin bazlı bir hareketlilik gelirse bu senaryoyu da bir kenara yazalım mutlaka. Görünen o, çünkü çok ufak bir hareketlilikte de e, Lunc'un hareket ve hacmini gördük. Onu da söyleyelim. Şimdi gel gelelim bir diğer konumuza. Bir diğer konumuzda haftanın kritik gelişmeleri. otuz bir Ocak Çarşamba Fed faiz kararı beklenti sabit tutulması yönünde. E, Fed Başkanı da Powell'ın konuşmaları çok önemli. Zaten burada işsizlik haklarından yararlanma başvurusu yine önemlidir. Öbür taraftan A B D tarım dışı istihdam verileri, A B D işsizlik oranı verileri de önemlidir. Hemen yorumlayalım. Şimdi Fed faizi sabit bırakacak. Belli. yüzde doksan sabit bırakacak. Ya faiz indirimi ya da faiz arttırımı yapmayacak. Piyasalar bundan herhangi bir etki görmeyecek. Fakat burada önemli olan Fed Başkanı Jerome Powell'ın arkadaşlar piyasaya yönelik konuşmaları ve özellikle kripto ile ilgili söyleyebileceği demeçlerdir. Yani burada e, Spot E T F tarafında olduğu gibi, Gary Gensler gibi e, biraz böyle manipülatif bir söylem yaparsa Bitcoin tarafı e, tekrar buradan aşağı yönlü kafasını en az bir kırk bin dolar altına indirebilir. Bak otuz sekiz bin demiyorum belki ama kırk bin dolara kadar destek alabilir arkadaşlar. Çünkü burada bak kırk bin beş yüzde bir destek var.
E, olumsuz konuşma Jerome Powell'dan gelirse şayet bu da e, Jerome Powell kalkıp da yine faiz indirimleri olur, olumlu konuşur, olumlu konuşma e, çerçevesinde olursa burada zaten Bitcoin e, gerekli seviyelere adım adım ilerliyor. Jerome Powell'ın konuşmasıyla da ben e, Şubat'a girilmeden henüz otuz bir Ocak'ta Jerome Powell'ın konuşmalarıyla bir kırk beş bin bandını zorlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Olumlu bir havada geçerse bu konuşmalar. Onu da söyleyelim. Veriler iyi. Balinalar topluyor. Alım fırsatı mevcuttur. Destek direnç noktaları bu şekildeydi. Lunc tarafında da elimizden geldiğince topladık. Bekleyeceğiz. Şubat ayı çok kritik. Şubat ayı bizim için çok önemli, Lunc için. O yüzden arkadaşlar biraz daha sabredeceğiz inşallah. Hep, hep söylediğimiz sabredip en sonunda bu meyveyi hep birlikte yiyeceğiz arkadaşlar. Sizler yorumlarda düşüncelerinizi mutlaka belirtin. Ee, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. O da çok önemli. Burada bakın Erdem Bayram'ın, kendisini de çok severim. Bitcoin haftalıkta açılan devasa boğa bayrağı altmış altı K demiş. Ee, paylaştığı görsel grafikte. Yine burada kendisine de teşekkür ediyorum. Ee, altmış altı K'lara kadar, altmış altı binlere kadar yani haftalıkta devasa boğa bayrağını yakalamış arkadaşlar. Haftalıkta. Ee, yani bu da yine söyleyelim. Zaten Bitcoin hareketliliği bekleniyor artık. Son raddeye geldi. Fiyatlandırma yapıldı. Nereden baksak şöyle bir fiyatlandırmaya hemen hemen on iki Ocak'tan bu yana bir fiyatlandırma mevcuttu ve on iki Ocak'tan bu yana aslında yatırımcıya kan ağlattılar ama artık e, ilk tepe geliyor arkadaşlar. Görünen o ki ilk tepe geliyor. yüzde yirmilik bir artış görünüyor şu anda Bitcoin'de. En azından önümüzdeki günlerde bunlar yaşanabilecek senaryolar olarak karşımıza çıkıyor, bilginiz olsun. İnşallah dediklerimiz e, olur. Hep birlikte kazanırız. Abone olmayı unutmayalım. Son olarak bir Citycoin ön satıştayken aşağıdan linklerden bakabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize güzel pazarlar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.